Handan hekim oldu. Handan hekim oldu. Hakem penaltı dedi. Hakem penaltı dedi. Halam çok güzel hırka örer. Halam çok güzel hırka örer. Hülya hamsi hazırladı. Hülya hamsi hazırladı. Horoz sabahleyin öttü. Horoz sabahleyin öttü. Hamama giren terler. Hamama giren terler. Hülya halay başı oldu. Hülya halay başı oldu. Erhan hediye getirdi. Erhan hediye getirdi. Halil muhtar adayı olmuş. Halil muhtar adayı olmuş. Hakan çok hızlı koşar. Hakan çok hızlı koşar. Hale masaya sürahi koydu. Hale masaya sürahi koydu. Hande kapıyı anahtar ile aç. Hande kapıyı anahtar ile aç.
Hasan halıya süt dökmüş. Hasan halıya süt dökmüş. Babam haber dinliyor. Babam haber dinliyor. Halı sahada maç yaptık. Halı sahada maç yaptık. Hilal ıhlamur kaynattı. Hilal ıhlamur kaynattı. Hüseyin bahçeyi suladı. Hüseyin bahçeyi suladı. Halam halıyı siliyor. Halam halıyı siliyor. Halam ehliyet alacak. Halam ehliyet alacak. Halime pilot olmak istiyor. Halime pilot olmak istiyor. Ejder koleje başladı. Ejder koleje başladı. Müjde alerji olmuş. Müjde alerji olmuş. Müjgan jimnastik yapıyor. Müjgan jimnastik yapıyor. Bu yol çok virajlı. Bu yol çok virajlı. Gazeteci röportaj yaptı. Gazeteci röportaj yaptı.
Telefonun şarjı bitti. Telefonun şarjı bitti. Ayda şarj aletini unutmuş. Ayda şarj aletini unutmuş. Jülide Japonya'ya gidecek. Jülide Japonya'ya gidecek. Tanju mesaj attı. Tanju mesaj attı. Baraj kenarına pikniğe gittik. Baraj kenarına pikniğe gittik. Bugün plaj çok kalabalık. Bugün plaj çok kalabalık. Ayda jet çok hızlı uçar. Ayda jet çok hızlı uçar. Babam jilet ile tıraş oldu. Babam jilet ile tıraş oldu. Jale tırnaklarına oje sürdü. Jale tırnaklarına oje sürdü. Jale bej renkli kazak giyer. Jale bej renkli kazak giyer. Yeni abajurlar çok güzel. Yeni abajurlar çok güzel. Jandarma yolu denetledi. Jandarma yolu denetledi.
Jale Japonya'da iş buldu. Jale Japonya'da iş buldu. Fuat bagaja valiz koydu. Fuat bagaja valiz koydu. Annem deterjan aldı. Annem deterjan aldı. Fatma fındık yedi. Fatma fındık yedi. Fatma fakirlere yardım et. Fatma fakirlere yardım et. Ece fotoğraf çekmek istiyor. Ece fotoğraf çekmek istiyor. Ferhat define aradı. Ferhat define aradı. Fatih hafta sonu film izleyecek. Fatih hafta sonu film izleyecek. Faruk futbolu çok sever. Faruk futbolu çok sever. Filiz offside nedir? Filiz offside nedir? Fenerbahçe futbol maçı yaptı. Fenerbahçe futbol maçı yaptı. Ferdi topa kafa vurdu. Ferdi topa kafa vurdu. Ferdi Fenerbahçe'de oynuyor. Ferdi Fenerbahçe'de oynuyor.
Efe iki kilo şeftali al. Efe iki kilo şeftali al. Babam fabrikada çalışıyor. Babam fabrikada çalışıyor. Fatih fırça ile resim yaptı. Fatih fırça ile resim yaptı. Fatih fil resmi çok güzel. Fatih fil resmi çok güzel. Öğretmen aferin dedi. Öğretmen aferin dedi. Fatih kafasına fes taktı. Fatih kafasına fes taktı. Fuat fırıncı oldu. Fuat fırıncı oldu. Zafer misafire gofret verdi. Zafer misafire gofret verdi. Ufuk telefon faturasını ödedi. Ufuk telefon faturasını ödedi. Bizim sınıf çok kalabalık. Bizim sınıf çok kalabalık. Nehir, nehir al. Nehir halı al. Nehir siyah halı al. Nehir halana siyah halı al.
Nehir, nehir al. Nehir halı al. Nehir siyah halı al. Nehir halana siyah halı al. Hale, hale yapma. Hale hata yapma. Hale hiç hata yapma. Hale a hu ya hiç hata yapma. Hale, hale yapma. Hale hata yapma. Hale hiç hata yapma. Hale ahuya hiç hata yapma. Hakan, Hakan kurar. Hakan hayal kurar. Hakan sabah hayal kurar. Hakan her sabah hayal kurar. Hakan, Hakan kurar. Hakan hayal kurar. Hakan sabah hayal kurar. Hakan her sabah hayal kurar. Hülya, Hülya öttü. Hülya horoz öttü. Hülya horoz hızlı öttü. Hülya siyah horoz hızlı öttü.
Hülya. Hülya öttü. Hülya horoz öttü. Hülya horoz hızlı öttü. Hülya siyah horoz hızlı öttü. Bir sonraki okuma videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.